Size harika, ihtişamlı bir Access Bars soru cümlesi ile geldim. Bakalım size nasıl bir katkı olacak? Sorumuz şöyle. Tüm sonsuzluklar boyunca toplam kolaylıkla ince, esnek, yağsız, kasları güçlü, olduğundan yirmi yaş genç gözüken bir bedene sahip olabilmem için hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabilirim? Buna izin vermeyen ne varsa yıkıp yeniden yaratımını iptal edebilir miyim? Evet. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine short, boys, POVADs and beyonds. Tekrar yapalım mı? Tüm sonsuzluklar boyunca toplam kolaylıkla ince, esnek, yağsız, kasları güçlü, olduğundan yirmi yaş daha genç gözüken bir bedene sahip olabilmem, olabilmek için hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabilirim? Buna izin vermeyen her ne varsa yıkıp yeniden yaratımını godzilyon kez iptal edebilir miyiz? Evet. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine short, boys, POVADs and beyonds. Tekrar yapalım. Tüm sonsuzluklar boyunca toplam kolaylıkla ince, esnek, yağsız, kasları güçlü, olduğundan yirmi yaş daha genç gözüken bir bedene sahip olabilmek için hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabilirim? Buna izin vermeyen her ne varsa yıkıp yeniden yaratımını iptal edebilir miyim? Evet. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine short, boys, POVADs and beyonds. Bir daha yapalım. Tüm sonsuzluklar boyunca toplam kolaylıkla ince, esnek, yağsız, kasları güçlü, olduğundan yirmi yaş genç gözüken bir bedene sahip olabilmek için hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabilirim? Buna izin vermeyen her ne varsa yıkıp yeniden yaratımını iptal edebilir miyiz? Evet. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine short, boys, POVADs and beyonds. Bir daha yapalım. Tüm sonsuzluklar boyunca toplam kolaylıkla ince, esnek ve yağsız, kasları güçlü, olduğundan yirmi yaş genç gözüken bir bedene sahip olabilmek için hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabilirim? Buna izin vermeyen her ne varsa yıkıp yeniden yaratımını iptal edebilir miyiz? Evet. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine short, boys, POVADs and beyonds. Katkı olsun.
Ya bunu yazıp kendiniz de okuyabilirsiniz ya da benim videomu dinleyerek kestirmeden bu şekilde de bu çalışmayı her gün yaparsanız size katkı olacaktır. Hayatta size kattığı katkıları alta yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Beni takip ederseniz de çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim.